Remember the days we were young.
YouTube.
Selam.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
Murat Dağı yayla alanı, piknik alanı. Genellikle Gedizler ve Uşakların yoğun olarak tercih ettiği bir piknik alanı. Sabahtan akşama kadar hem mangalınızı yapıp hem de doğayla baş başa kalarak güzel bir gün geçebileceğiniz yerlerden bir tanesi. Tabii mangal yapmak için kendi kozalağınız.
Coğrafya hayattır.
Evet, kanalımızın sloganı da kardeşimden geldi. Buranın yerlisidir kendisi, o yüzden yabancılık çekmiyor.
Geliven gali, geliven.
<laughs> Geliven.
Geliven gali.
Evet, daveti de aldınız arkadaşlar. Sabahın erken saatleri, saat şu an 7, onu da söyleyelim. Bayramın 3. günü. Nice güzel bayramları da dileyelim aynı zamanda. Coğrafya Hayattır'dan selamlar. Aşağı bölümde daha sonra göstereceğim. Orada da hamamları var. Açık havuzu henüz faaliyete geçmemiş. Kafeteryası var, fırını var. İhtiyaçlarınız çoğunu da çok rahatlıkla karşılayabilmektesiniz. Arzu ederseniz sabah bir kahvaltınızdan sonra benim gibi dağlara doğru kendinizi vurup çam ormanlarının içerisinde bir doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Tabii bastığınız yere dikkat etmeniz şartı ile. Herhangi bir yaban hayvanı karşınıza çıkar mı derseniz biz her yıl hemen hemen geliyoruz. Hem yaz hem kışında. Kışın kayak için geldiğimizde özellikle söylemiştim daha önceki videolarımda. Karşımıza bizi korkutacak yırtıcı bir hayvan çıkmıyor. Biz onlardan artık daha yırtıcı olduğumuz için genelde onlar bizi görünce kaçıyorlar. İsterseniz bir beraber yürüyüş yapalım. Ben buradan sonra susuyorum.
Buraya giriş ücretsiz. Örneğin şu görmüş olduğunuz düzenekler genellikle bu bölgenin kuzuları kekikle besleniyorlar ve o yüzden etleri çok lezzetli. Kuzu çevirme yapmak için ideal olan alanlar. Bu işi profesyonelce yapıp size destek veren burada da kişileri bulabiliyorsunuz. Yöre halkını özellikle tanıdığınızda ya da bir şekilde belediyenin görevlerinden de bu konularda destek alabilirsiniz. Hemen hemen her yerinde çeşmesi olduğunu fark etmişsinizdir. Suların içimi çok güzel ve karpuz çatlatan suyu deriz. Yani <laughs> birkaç dakikadan daha fazla elinizi şu suda tutamazsınız. Arkada küçük bir güzel sürpriz var. Oraya doğru götürüyorum sizleri.
Karşıda küçük bir su havuzu vardı. Şu anda var. Güvenlik amaçlı tel örgüyle çevrilmiş. Tabii bu da doğanın içinde doğallığı hissetmemize bence maalesef engel oluyor. Keşke bunu doğal halde görebilsek, keyfini çıkarabiliyor olsak. Hapishanenin dışındaymış gibi siz de mi hissettiniz benim gibi? Oysa şu ses Kütahya Gediz Murat Dağı Yaylası. Gediz merkezden 27 kilometre uzaklıkta. Uşak tarafından da gelebiliyorsunuz ancak yolun kötü olduğu için tavsiye etmediğimi söyleyeyim. Yani 35 kilometre, yaklaşık 40 kilometre kadar gelebilecekken 70 kilometre kadar dolaşmanızı daha çok tavsiye ederim. Karayolunu kullanarak rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Çok hafif tatlı rampaları var. Pek çok mangal için günübirlik tabii ki konaklama yerlerini daha önceden gösterdim ya da göstereceğim arkadaşlar. Yenileceğim çünkü biz her yaz bu bölgeye geliyoruz. 4-5 gün kalıyoruz ve büyük keyif alıyoruz. 4-5 saatlik uyku bile çok rahatlıkla yeterli oluyor. Doğayla baş başa oluyorsunuz, ailenize baş başa olabiliyorsunuz ya da dostlarınızla ya da kuşlarla. Coğrafya kanalım içerisinde takip eden arkadaşlarım bilirler. Güzel konaklanacak yerler, gezilecek yerler, tarihi yerlerin tarih bilgileri ve genel şehir bilgileri ve coğrafya dersi ilgili blog sayfamda videolarım mevcuttu. Her geçen gün sayısını arttıracağız. Daha çok sizlere katkı verebilirim diye. Tabii ki desteklerinizi de sizler esirgemezseniz çok mutlu olurum. Şimdi buradan size veda edeceğim. Tabii burada insanlar getirmiş oldukları bayram dolayısıyla da özellikle de etlerini çok rahatlıkla burada yapıp düzenekleri olduğu için arkadaşlar aileyle güzel bir gün geçiriyor. Sizlerin de aynı güzellikleri yaşamanız dileğiyle paylaşıyorum. Bir şeyler yer içerken çok fazla paylaşmayı arzu etmediğimi biliyorsunuz. İyi tatiller. Umarım sizler de gelir. Gözlerinizle bu güzel havayı, ortamı görür ve yaşarsınız. Coğrafya hayattır.